Know nothing matters, the universe is yours, and I've never met a universe that was into it. The universe is basically an animal. It grazes on the ordinary, creates infinite idiots just to eat them.
What is my purpose?
You pass butter.
Oh my god.
Yeah, hardly matters now, sweetie. You know, smart people get a chance to climb on top, take reality for a ride, but it'll never stop trying to throw you, and eventually it will. There's no other way off. Nobody exists on purpose. Nobody belongs anywhere. Everybody's gonna die. Come watch TV. I can't take it anymore! I just want to die! We all want to die! We're Meeseeks! Why did you even rope me into this? Because he roped me into this! Well, him over there, he roped me into this. Well, he roped me into this. Well, what about me? He roped me into this.
Evet, Rick and Morty felsefesi ve mentalitesi. Zekanın laneti ve varoluşun absürtlüğü. Rick and Morty izlediyseniz muhtemelen önce ne kadar komik, ne kadar çılgın ve güzel bir çizgi film diye düşündünüz. Ama çizgi film değil. Sonra bir şey oldu. Birkaç bölüm sonra kahkahalar biraz acılaştı. Mizahın altından rahatsız edici bir gerçeklik sızmaya başladı. Sanki dizide her şaka evrenin ne kadar anlamsız olduğunu hatırlatmak için oradaydı. İşte bu Rick and Morty mentalitesini anlatan bir şey. Zeka ile lanetlenmiş, hiçbir şeyi umursamayan ama bir yandan da her şeyi fazla hisseden bir zihin. Peki bu nasıl bir mentalite? Ve biz neden kaçamıyoruz? Birinci bölüm. Rick'in dünyaya bakışı. Rick Sanchez sadece bir bilim adamı değil. O kendi evrenin tanrısı gibi. Her şeye gücü yetiyor, sonsuz evrenlere portal açabiliyor, zamanı büküyor, ölümü kandırıyor. Ama yine de mutsuz. Neden? Çünkü her şeyin boş olduğunu biliyor. O evrende anlamı aramanın ne kadar çok saçma bir uğraş olduğunu çoktan fark etmiş biri. Bu yüzden her şeyle alay ediyor. Aşk, aile, din, ahlak, toplumsal bir şeyler, her şey, akla gelebilecek her şeyle alay ediyor. Bir sahnede şöyle der. Nobody exists on purpose. Nobody belongs anywhere. Everybody gonna die. Come watch TV. Yani Rick and Morty mentalitesi her şeyi çözmüş olmanın verdiği ağır yük. İkinci bölüm. Nihilizm ve zeka. Rick'in düşünce tarzı felsefede nihilizm olarak tanımlanır. Hayatın objektif bir anlamı yoktur ama bu nasıl nihilizm değil. Bu zeka ile harmanlanmış nihilizm. Rick o kadar çok her şeyi biliyor ki artık hiçbir şey umurunda değil. Albert Camus, Sisyphos Söyleni adı eserinde şöyle der. Gerçek özgürlük hayatın saçmalığını kabul ettiğimizde başlar. Rick bu özgürlüğe sahip ama mutlu değil. Çünkü bilgi özgürlük getirse de huzur getirmiyor. İzleyici olarak biz de bunu hissediyoruz. Zekamız arttıkça farkındalığımız büyüyor. Ve bazen tıpkı Rick gibi her şeyden tat alamıyoruz. Maalesef ki.
Üçüncü bölüm. Rick and Morty zıt kutuplar. Rick ve Morty aslında tek bir insanın iki parçası gibi. Rick akıl, Morty duygu. Her şeyi sorgular. Morty hisseder. Bağ kurar. Morty'nin her şeyden korkan duygusal hali Rick'in yanında zavallı görünür. Ama aslında daha da insandır, insancıldır. Morty hala umut besler, aileye değer verir. Rick ise değeri vermenin zayıflık olduğuna inanır. Ama paradoks şu: Rick ne kadar değer vermez görünse de Morty'ye zarar gelmesini istemez. Belki de Rick and Morty mentalitesi duyarsız gibi görünen ama aslında fazlasıyla duyarlı olmanın maskesidir. Popüler kültürde Rick tipi 4. bölüm. Bugün internette özellikle gençler arasında Rick gibi olmak övülüyor. Zeki, umursamaz, alaycı biri olmak ama burada ince bir çizgi var. Çünkü Rick gibi olmak istemek aslında acıyı bastırma mekanizması olabilir. Hayatın bizi hayal kırıklığına uğrattığı yerde Rick gibi alaycı olmak kolaydır. Ama Rick'in gücü zekasında değil, acı çekmesine rağmen hayata devam edebilmesindedir. Onu sadece cool bir adam olarak görüp geçmek, karakterin derinliğini kaçırmak demektir. 5. Bölüm. İnsan psikolojisi ve Rick mentalitesi. Rick'in yaşadığı şey aslında birçok insanın yaşadığı varoluşsal krizdir. Çok düşünen insanlar neden çok kaygılanır? Çünkü ne kadar çok fark edersen o kadar çok kontrolsüzlüğünün farkına varırsın. Rick and Morty izleyicileri bu yüzden bir bağ kurar. Dizi her şeyin boş olduğu duygusunu yalnızca korkunç bir gerçek değil, aynı zamanda özgürleştirici bir gerçek sunduğu içindir. Bir şeyi önemsiz hissettiğinde veya kabul ettiğinde artık onun seni incitme gücü de azalır. Rick bunu yapar ama duygular her zaman planlandığı gibi çalışmaz. 6. Bölüm. Sonuç. Bu mentaliteyle ne yapacağız? Rick and Morty bize diyor ki, anlam yoksa sen anlam yarat. Evrenin senin umursamaması kötü bir şey değil. Bu seni özgür kılar. Ve belki de bu yüzden Rick her bölümde ne kadar yıkılsa da devam eder. Belki de hayat gerçek umut kırıntısı gibidir. Belki de Morty gözlerindeki o saf bakış Rick'in kaybettiği şeyleri hatırlatır. Rick and Morty mentalitesi umut arasında gidip gelen bir salıncaktır. Ve biz hepimiz o salıncağın bir yerinde sallanıyoruz.
Kapanış. Rick gibi mi düşünüyorsun? Yoksa Morty gibi mi hissediyorsun? Belki de ikisi birden. Çünkü hayat tam olarak bu. Saçma karmaşık bir şekilde yaşanmaya değer. Eğer bu videoda kendinden bir şey bulduysan yorumlarda konuşalım. Çünkü belki de hepimiz kendi evrenimizin Rick and Morty'siyiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İzah olmayan şeylerin mizahı olur. Rick and Morty felsefesi tam da olarak buna uyuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzah olmayan şeylerin mizahı olur. Rick and Morty felsefesi tam da olarak buna uyuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.